Q N B e-Finans'ın avantajlarla dolu dünyasından hepinize selamlar. Ben Gizem ve bu hafta Muhtasar Beyanname'den bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Muhtasar Beyanname vergi mükelleflerinin gelir vergisi kesintilerini, sigorta primlerini ve diğer stopajlarını beyan ettikleri bir vergi beyannamesi türüdür. Bu beyanname Türkiye'de gelir vergisi mükellefi olan işverenler, maaş ödeyenler, bağımsız çalışanlar ve serbest meslek sahipleri tarafından doldurulur. Kimler muhtasar beyanname verir? Çalışanlarına maaş veren ve bu maaşlardan gelir vergisi kesintisi yapan işverenler, serbest meslek sahipleri ve bağımsız çalışanlar gibi diğer gelir vergisi mükellefleri, kendi ödemelerini ve gelirlerini bildirmek amacıyla muhtasar beyanname düzenlerler. Muhtasar beyanname kimler için zorunludur? Muhtasar beyanname verme zorunluluğu işverenler ve gelir vergisi mükellefleri içindir. Muhtasar beyanname ne zaman verilir? Muhtasar beyanname verme süreleri ödeme sıklığına ve çalışan personel sayısına göre değişiklik gösterir. Muhtasar beyanname dönemleri nelerdir? Ocak, Şubat ve Mart dönemi için yirmi altı Nisan, Nisan, Mayıs ve Haziran dönemleri için yirmi altı Temmuz, Temmuz, Ağustos ve Eylül dönemi için yirmi altı Ekim, Ekim, Kasım ve Aralık dönemleri içinse yirmi altı Ocak. Muhtasar beyanname nasıl hazırlanır? Öncelikle e-beyanname uygulamasını temin etmeniz gerekiyor. Sonrasında ise işveren olarak çalışanlarınızın maaşlarından kesilen gelir vergisi tutarlarıyla sigorta primlerinin toplamını hesaplamalısınız. Beyanname formunda istenen bilgileri doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurmanız oldukça önemli. Ödeme türleri ve vergi oranlarını doğru bir şekilde girmelisiniz. Doldurduğunuz beyannameyi belirtilen son teslim tarihine kadar e-beyanname internet sitesi üzerinden gönderebilirsiniz. En çok karşılaşılan muhtasar beyanname kodları ve anlamları ve muhtasar beyanname ile ilgili sıkça sorulan soruların cevapları için açıklama kutucuğuna eklediğimiz linke tıklayarak blog yazımızı okuyabilirsiniz. Bu hafta muhtasar beyannameden bahsettik. Bir sonraki içeriğimizde görüşünceye kadar hoşça kalın.